Klinefelter sendromu çocukluk çağındaki hastalıklarla birlikte görüldüğü için bazı gerek genetik gerekse sistemik diğer hastalıklarla birlikte görüldüklerini biliyoruz. Ve bu hastalıklardan mesela tip 1 diyabet ile birlikteliği, romatoid artrit ile birlikteliği, Hashimoto tiroiditi gibi saydığım otoimmün hastalıklarla birliktelik görülebiliyor. Bazı hastalarda titremelerle seyreden esansiyel tremor ismi verdiğimiz titremelerle seyreden durumlarla birlikte görülebiliyor. Öte yandan meme kanseri riskinin bu grup hastalarda arttığını biliyoruz. Erkeklerdeki Klinefelter sendromlu hastalarda meme kanseri Klinefelter sendromu olmayanlara göre kabaca yaklaşık bir 50 kat kadar bir yükseklik artışı söz konusu. Bu nedenle şayet Klinefelter sendromu tanısı almışsanız ve iri bir göğüsleriniz varsa ara ara meme kontrolü yapmanız erkek hastalar için oldukça önemli. Bir başka görülebilecek olan durum ise konuşma ve öğrenme güçlükleri. Bunlar ta çocukluk çağından itibaren görülebiliyor. Bir takım davranış ve kişilik bozuklukları tanımlanmış ya da çeşitli iskemik kalp hastalıkları, damar problemleri, akciğer embolisi ya da derin ven trombozu gibi pıhtılaşma ile ilgili seyreden durumları da bu grup hastalıklarda diğer normal insanlara göre arttığını görüyoruz. Öte yandan kemik mineralizasyonu ve yapısıyla ilgili de bozukluklar oluşturuyor. Çünkü bunlarda testosteron hormonu düşük saptanıyor. Eğer düzenli olarak testosteron takviyesi yapılmadığı takdirde kemik mineralizasyonu da bozulduğu için beraberinde kemik erimesi, spontan ya da kemik kırıkları gibi ilerleyen yaşlarda bu da bir başka eşlik eden problem olarak karşımıza çıkıyor.